Merhaba arkadaşlar, bugün dört oynuyoruz. Bugün sizlerle bir tane hileli yer göstereceğim. Siz hala videomu beğendiniz mi, abone oldun mu?
Evet arkadaşlar, şimdi ben konuşmaya devam edeceğim. İsterseniz ben şimdi şöyle rahat bir şekilde şöyle ayarlara bir girelim arkadaşlar. Şöyle rahat bir şekilde girdik. Evet, şu an, şu an müziği kapatıyorum arkadaşlar. Burada şu an burada videoyu durdurup öyle öne gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi seviyeden başlıyoruz. Çok güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an seviye iki geldiğimizde zaten size o güzel bir hileyi göstereceğim. Ve siz de Red Ball dört indirdikten sonra bu hileyi denemeye sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben şu kutuyu buraya koyuyorum. Şöyle çıkabilirsem, tamam çıkabilsem çıktım, şükürler olsun yarabbim. Şimdi arkadaşlar yani şu an rahatsınız değil mi? Ben şu an rahatım çünkü şu an şöyle seviye iki geçtik. Biraz yaklaştık da gibi hissediyorum şu an. Yani şu an bu checkpoint'ten sonra arkadaşlar anlarsınız zaten ne olduğunu. Bakın şimdi şuradan yıldız alıyorsunuz. Şu küçük odunu asla ama as yani asla asla şurada durdurmayacaksınız. Bu şu kodunu aşağı atacaksın. Ben şimdi size niye diyeceğim. Ben şimdi şuraya aşağı attım, olmadı bu. İçimdeki bir his diyor ki şu an üçüncüde ya da e, ya da ikincide olacak diye hissediyorum. Aa, ikinci oluyor mu ne? Hadi hadi hadi. Hadi ikinci oluyor gibi. Hadi hadi hadi. Ya bak olmadı. Bak ben sana dedim. Kesin var ya abi. Ya üç ya dört. Ben bilmiyorum. Gerisini zaten size bırakmışım. Şimdi şöyle çıkalım. Tamam, rahat bir şekilde çıktık arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli bir şekilde arkadaşlar, ama çok dikkatli atlamam lazım. Hadi at. İşte bu. Tamam. Bakın arkadaşlar, bakın ne oldu. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Bir tane kese sahibi var. Abi delilenirsiniz abi ya. Delilenirsiniz. Denemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.